Gibi değiller.
Ne yapayım yani? Kanuna karşı mı geleyim? Suç işlediğini bildiğim adamları koyuvereyim gitsinler mi? O zaman niye giyiyorum ben bu üniformayı?
Evet komiserim. Niye giyiyorsun?
Engin komiser, dava dosyasını aldım.
Evet efendim.
Bu ne bu? Burada bir, bir belge, bir kağıt var. Bir şey var.
Hangisi efendim?
Bir şey, e, saygın bir iş adamı.
Ha Kenan bir...
Tamam o evet. Ne şimdi yani? Şaka mı bu yani?
Soruşturmanın götürdüğü yer orası.
Bunun şimdi
Ee, ses kayıtları, yeminli ifadeler.
ses kayıtları mı?
Her türlü ses kaydına siz izin...
Sen nasıl?
Bir yere kadar gidersek bizi götürdüğü yer orası. Ben buna şahsen ve resmen kefilim efendim. Nasıl devam edelim? Tutuklamaları gerçekleştireyim mi?
Bir daha hiç göremeyeceğim sandım seni.
Abartma canım. İki gün dinlendim çıktım. Yorulmuşum. Azat.
Hı.
Çok esaslı hatunsun sen.
Bunu unutmuşsun.
Ben bu çanta için ne yaptım biliyor musunuz? Adam öldürdüm, adam. Siz karı gibi konuşurken ben kan akıttım. Niye? Ha?
Sakin ol.
Senin gibi beş para etmezler bana sakin ol deyince çekebilmek için. Uzayın lan buradan. Beni arayan olursa da ben nah işte buradayım. Çıkarken arkanızdan kapıyı kapatmayı da unutmayın. Benim ben. Rıza Kaptan'ın küçük oğlu Kerpeten Ali. <laughs> Nereden çıktı lan Kerpeten? <laughs> Anne benim, Ali. E şaşkın şaşkın bakma öyle. Ne var oğlunu hiç görmedin böyle. <laughs> Doğru ya tabii hiç görmedim değil mi? Nereden göreceksin? <laughs> Babam nerede?
Yukarıda.
Burası bu kadar ufak mıydı anne ya? Size buranın iki katı bir yer alıyorum. Hemen yarın.
Oğlum.
Yok itiraz. Abi, abim benim hey! <laughs> Nasılım abi ha? Nasıl? Herkesin dibi düştü değil mi? <laughs> Baba! Baba! Baba!
Baba. Baba. Niye duymuyor?
Böyle geldi.
Nasıl böyle geldi?
Hapiste kafasına vurmuşlar. Kimse bakmamış.
Baba. Baba. Baba ben geldim baba. Bak.
Duymuyor seni. Bir gün yanına gitsen bilirdin. Her geçen gün yavaş yavaş çöktü.
Ama çıktı şimdi. İyileşir şimdi. Annem iyi bakar, toparlar hemen. Değil mi? Değil mi baba? Değil mi Rıza Kaptan? Baba. Baba bak. Bak baba. Bak yata bak baba. Bak bu benim. Baba. Hatırlasana. Nasıl denize çıkacağız seninle ha? Baba hatırlasana. Bak baba. Bak Rıza Kaptan. Bak. Baksana baba, bak kaptan. Geri bas. Geri bas. Baba ben geldim. Milyoner oldum ben baba. Bok gibi para kazandım. Adam oldum ben babam. Gurur duy benimle. Gurur duy. Hatırla babam. Hatırla. Hatırla. Çekil dedim, çekil.
Yapma Ali.
Sus anne, sus. Sus. Sen de oynama benimle. Oynama benimle. Ben geldim babam. Ben geldim. Bana bak. Ben sözümü tuttum. Adam oldum ben. Adam oldum. Bak bana. Bak. Tuttum sözümü, hatırla babam. Vur. Ba. Vur. Ba. Hayır. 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 Ha. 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 Ah. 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 Ah.
Ali.
Ah.
Hadi gidelim. Mutlusun.
Ee, sen de benim hayatım hakkında her şeyi öğrendin. Korktun mu?
Yo. Biraz. Çok. Ama şimdilik Eyşan'ın geçmişte kalmasıyla yetinebilirim. Kaldı değil mi? Peki o zaman bana bir şey için söz vermeni istiyorum. Biz hep küçük şeyler yaşayacağız, tamam mı?
Tamam.
Yani başımıza gelen en büyük olay mesela arabanın lastiğinin patlaması olacak. Böyle abartı abartı herkese onu anlatacağız, tamam mı?
Bundan sonra sıradan, küçük, sıkıcı bir hayatımız olacak. Sıkıntıdan gebereceksin bende.
Söz mü?
Söz. Ha bir de eve iş getirmeyeceğim.
Aynı yerde çalışıyoruz.
Döndün mü artık?
Şu kokteyl işini halledene kadar.
Alo. Nasılsın? Ben de iyiyim. Bir şeylerden şüpheleniyor mu?
Yok. Söz verdi, benden şüphelenmeyecek.
Günaydın.
Günaydın.
Senin plan işleseydi düşüyorduk Tonga'ya.
Başından beri başka planlarım var benim senin için. Sen benim has adamımsın. Bilerek uzak tuttum ben seni.
Ee, ne yapacaksın şimdi?
Kullanacak mı beni?
Hiçbir şey değişmedi. Seninle ilgili, Bade'yle ilgili. Hiçbir şey değişmedi. Aramızda bir şey olmayacak.
Ama yaptığın şey, ona söylediklerin çok güzel bir şeydi. Sonunda sana güvenmemi sağladı Eyşan. Yani şey diyorum, Kenan çok tehlikeli. Ona karşı sağlam bir şeyler bulmam gerek.
Çabuk ol, buraya geliyor. Aa, Aylin'cim ciddi misin? Kaçtaydı konser?
Onu yenmek için içeriden birine ihtiyacımız var.
Yani?
Yani bundan böyle o biri sensin.
Tamam. Çok sağ ol, harika olacak.
Ama bir şartla. Kenan hakkında öyle bir şey bul ki bir zayıf nokta, bilmediğimiz bir şey. Belki eskiden kalma bir şey. Ama bu öyle bir şey olsun ki.
Oldu bil.
Eyşan, Bade bilmiyor seni. Ve bilmeyecek.
Hı hı. Tamam.
Sanat Halı'nın sunduğu Ezel devam edecek.
Bu kredi kartı reklamında ünlü bir yıldızı oynatabilirdik. Sonra reklam müziği olarak çok meşhur bir şarkı.
Hiç. Aylin'le konuştum. Çok istediğim bir konsere bilet bulmuş. Çok istiyordum ama. Bir kadına demeyeceğim şeyler söyledim o bileti almak için. Ve sonunda aldım.
Bu saatten sonra senin bana verebileceğin ne var ki canından başka kardeş?
Azat! Azat neredesin?
Sevdiklerinin canını.
Azat!
Bir süre kimse karşı taraftan kimseyi öldürmez.
Niye?
Azat!
Sevdiklerin için endişelenmeyeceksin. Yetmez mi?
Sen kimseyi